Bugün beş Ekim iki bin yirmi bir. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu'nun paylaştığı yüz on yedi ülkeden altı yüzden fazla gazetecinin incelediği yaklaşık on iki milyon belge, dünyada ve Türkiye'de gündemin ilk sıralarına yerleşti. Pandora belgeleri yirmi dokuz binden fazla offshore firmanın gerçek sahiplerinin sırlarını ortaya çıkardı. Panama belgeleri ilk olarak iki bin on altıda sızdırıldığında büyük ses getirmiş, farklı ülkelerde offshore'a karşı yeni düzenlemelerin yapılmasını sağlamıştı. İzlanda ve Pakistan başbakanlarının da istifasına neden olmuştu. otuz bir ülkede faaliyet gösteren on dört hukuk ve finansal danışmanlık firmasından sızan yeni belgelerde ilk belgelere göre iki kat daha fazla politikacı yer alıyor. Sızdırılan belgeler dünyanın her yerinden otuz beş ülke liderinin ve üç yüz otuz altı politikacı ve yüksek kamu görevlisinin vergi cennetlerinde şirketler açtığını gösteriyor. Belgelerde müzik, sinema, şov ve spor dünyasından isimler de bulunuyor. Pandora Belgeleri araştırma ekibine Türkiye'den Deutsche Welle Türkçe'den Pelin Ünker ve Serdar Vardar katıldı. Belgelerde Türkiye'den iki yüz yirmiden fazla kişinin adı geçiyor. Deutsche Welle Türkçe'de yayımlanan ilk habere göre Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni inşa eden ve A K P'den aldığı ihalelerle sürekli gündeme gelen Rönesans Holding'in yurt dışına para çıkardığı belirtiliyor. Belgelere göre holding, kamu projelerinden elde ettiği karların bir kısmını vergiden kaçınmak için Britanya Virgin Adaları'na aktarıyor. Bu miktarın iki yüz on milyon dolar olduğu ifade ediliyor. H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan, Rönesans Holding patronu Erman Ilıcak ve annesi Ayşe Ilıcak'ın Britanya'daki Virgin Adaları'na para aktardığı iddiasını içeren Pandora belgelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Paylan, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'a Türkiye'den adı geçen şirketler ve şahıslar hakkında soruşturma başlatacak mısınız diye sordu. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili ve eski Meclis Başkanı İsmail Kahraman, iktidarın anayasa çalışmalarını hatırlatarak yeni anayasanın dindar bir anayasa olması gerektiğini savundu. Kahraman, değişmez maddeler anayasaya konmamalıdır, milletin isteği halinde değiştirilebilir dedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ittifaklar konusunda açıklama yaptı. Davutoğlu, Cumhur İttifakı'nda ciddi çelişkiler ve iç mücadeleler var. Cumhur'la ittifak zemini yok. Milletle olup olmayacağını göreceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in görüşmesini diplomatik skandal olarak nitelendiren Davutoğlu, Dışişleri ve Savunma Bakanlarının önden gidip ön görüşmeler yapması lazımdı. Bırakın önden gitmeyi, yanında götürmedi. İlk defa bir yurt dışı seyahate bakan ve teknik kadro olmadan gidiliyor. Edindiğim intiba Rusya'nın böyle istemiş olma ihtimali diye konuştu. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisini açıkladı. Babacan, partili Cumhurbaşkanlığı sistemine son vereceklerini belirtti. Partinin önerisinde Cumhurbaşkanı'nın yedi yıllığına bir dönem için seçilmesi öngörüldü. H D P'nin önceki dönem eş genel başkanlarından Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş, sol parti ve hareketlere tarihsel görevler düştüğünü belirterek, A K P sonrası Türkiye'de demokrasi inşa edilecekse sol olmadan, emeğin sesi olmadan yeni rejimin inşasına göz yumulmamalıdır dedi. Demirtaş, Diken nokta com nokta tr'de yayımlanan yazısında parti, hareket, kişi ayrımı yapmaksızın tüm sol ve sosyalist güçlerin bir araya gelmesi çağrısında bulundu. yirmi sekiz Şubat davasında müebbet hapis cezası alan yedi eski generalin adli tıp raporu tamamlandı. Adli tıp, yedi sanığın cezaevinde kalmasına engel fiziki ve psikolojik hastalıkları olmadığına karar verdi. H D P Grup Başkan Vekilleri Meral Danış Beştaş ve Saruhan Oluç, öğrenci yurtlarının ücretsiz olması için kanun teklifi verdi. Teklifin gerekçesinde iktidarın öğrencilerin barınma hakkını tanıması kaçınılmaz, anayasal ve siyasal bir sorumluluktur denildi. İstanbul'un su ihtiyacının önemli bölümünü karşılayan Kırklareli'nin Vize ilçesindeki Kazandere ile Papuçdere barajları kurudu. Kazandere Barajı'nın doluluk oranı yüzde sekiz nokta ikiye, Papuçdere'ninki ise yüzde üç nokta on dokuza düştü. Namık Kemal Üniversitesi'nden Profesör Doktor Lokman Hakan Tecer, Marmara bölgesinde mevsim normallerine göre yağışlarda yüzde kırk altı azalma olduğunu belirterek, sonbaharla birlikte artan yağışlar barajları dolduracaktır dedi. Diyarbakır'da Roma İmparatorluğu döneminden kalma üç bin yıllık Zerzevan Kalesi'ndeki kazılarda üzerinde Amerika'nın kuruluş sembolü olan bir rozet bulundu. Kazı Başkanı ve Dicle Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Aytaç Coşkun, muhtemelen birisi getirmiştir. Oraya bırakmış mı, düşürdü mü, yoksa buraya gömdü mü bunu bilmiyoruz. Yaklaşık yüz yirmi beş santimetreden çıktı, üzerinde bloklar vardı. O kadar derine inmesi de şaşırtıcı bir durum dedi. İçişleri Bakanlığı Hayat Kimliğinle Kolay uygulamasıyla iki milyon yirmi bir bin beş yüz yetmiş kişinin sürücü belgesi bilgilerinin kimlik kartına aktarıldığını açıkladı. Sistemle yeni nesil sürücü belgelerindeki bilgiler çipli kimlik kartlarına entegre ediliyor. Böylece vatandaşların trafikte yanlarında ayrıca sürücü belgesi bulundurma zorunluluğu ortadan kalkıyor.
Bültenimize Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Eğitim Sen Kocaeli Şubesi yüz yüze eğitime başlanmasının ardından kentte yirmi yedi Eylül bir Ekim tarihleri arasında altmış yedi sınıfın izolasyona alındığını duyurdu. Hindistan Yüksek Mahkemesi hükümetin Covid on dokuz nedeniyle her ölüm için tazminat olarak elli bin rupi ödemesine karar verdi. Bazı eyaletlerde ise özellikle yoksul aileler için tazminat ödemeleri yüz bin rupiye kadar çıkıyor. Sırada ekonomi haberleri var. TÜİK'e göre enflasyon Eylül ayında yüzde bir nokta yirmi beş artarak yıllık on dokuz nokta elli sekiz oldu. En büyük artış yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş dokuzla gıda ve alkolsüz içecekler grubunda kaydedildi. Enflasyon Araştırma Grubu ise on iki aylık enflasyonu yüzde kırk dört nokta yedi olarak hesapladı. Buna göre Eylül ayındaki artış yüzde iki nokta seksen dokuz oldu. Enflasyon Araştırma Grubu enflasyon verileriyle ilgili TÜİK'ten farklı bir hesaplama yöntemi kullanıyor. Bu doğrultuda akademisyenlerle çalışmalar yürütülüyor. DİSK Araştırma Merkezi ise gıda enflasyonunun yıllık değişimini gösteren bir tablo yayınladı. Yapılan açıklamada fiyatlar artıyor, pahalılık tırmanıyor. Emekçinin gıda enflasyonu yüzde otuz yedi kırk civarında denildi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise enflasyon oranı ile ilgili Twitter'dan bir mesaj yayınladı. Kılıçdaroğlu, markete pazara giden enflasyonun en az yüzde kırk olduğunu bilir. Saray harikalar diyarında yaşamaya devam ediyor dedi. Türkiye Tekel Bayileri Başkanı Özgür Aybaş sigaraya zam geldiğini duyurdu. Son zamla birlikte on altı lira olan sigaralar on yedi, on yedi lira olan sigaralarsa on sekiz lira oldu. Türkiye'de otomobil pazarı Eylül ayında yüzde otuz dokuz nokta bir oranında geriledi. Otomobil ve hafif ticari araç pazarında ise Eylül ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz altı nokta dokuz düşüş yaşandı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, İdlib'deki anlaşmanın tamamıyla uygulanması için Türkiye'ye ısrarcı olacaklarını söyledi. Lavrov, daha önce yaptığı açıklamada İdlib'de Rusya Devlet Başkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı arasında özel bir anlaşma var ve Türk muhataplarımız normal muhalifleri teröristlerden ayırma sorumluluğunu üstlendi. Bunun uzun süre önce yapılması gerekiyordu ama olmadı demişti. İtalya'nın Milano kentinde özel bir jet boş bir binaya çarparak düştü. Uçaktaki sekiz kişi hayatını kaybetti. Sardinya adasına gitmek üzere havalanan uçakta altmış sekiz yaşındaki Romanyalı milyarder Dan Petrescu, eşi ve oğlu da bulunuyordu. Bazı görgü tanıkları tek motorlu uçağın düşmeden önce alev aldığını söyledi.
iki bin yirmi bir Nobel Tıp Ödülü Amerikalı moleküler biyologlar David Julius ve Ardem Patapoutian'a verildi. İki bilim insanı sıcaklık ve dokunma reseptörlerini keşfettikleri için ödüle layık görüldü. Almanya'da dünyada ilk kez karbon salımı sıfır olan uçak yakıtı üretecek tesis açıldı. Almanya Başbakanı Merkel, güçten sıvıya diye adlandırılan bu yakıtların üretim kapasitesinin arttırılması gerektiğini söyledi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Devletin bin dokuz yüz doksanlardaki köy yakma eylemlerinde sorumluluğunu yirmi sekiz yıl sonra kabul ettiği tek olay olan Vartinis katliamı davasında sanık yüzbaşı hala yakalanamadı. Dava iki yıl sonra zaman aşımından düşecek. Çeyrek asırlık davanın tek müştekisi, anne, babası ve yedi kardeşi gözlerinin önünde yakılan Aysel Öğüt ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istiyor. Ersan Atar, podcast'inde Vartinis katliamı davasının detaylarını aktarıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.